Merhaba Alper Bey, hayırlı görevler diliyorum. Türkiye'nin ilk astronotu olarak omuzlarınızda tarihi bir görevin sorumluluğu bulunuyor. Türk milletinin, Türk gençlerinin, Türk çocuklarının umudu olarak oradasınız. Size yürekten başarılar diliyorum. Burada Türkiye Uzay Ajansı Başkanımız, TÜBİTAK Başkanımız ve genç kardeşlerimizle birlikteyiz. Bursa'dan Gökmen Uzay Havacılık Eğitim Merkezi'nden tüm Bursalıların ve tüm milletimizin size selamlarını gönderiyoruz. İnsanlı ilk Türk uzay bilim misyonunu inşallah sağlıkla gerçekleştirip dünyaya ve ülkemize dönmenizi diliyoruz. Sizi çok iyi gördüm. Nasılsınız? Teşekkür ederim Sayın Bakanım. Bugün sizlerle burada buluşabilmiş olmaktan sizleri Uluslararası Uzay İstasyonu'nda misafir etmekten son derece mutluyum. Ee, ülkemiz adına bu tarihi görevi gerçekleştirmiş olmak benim için büyük bir mutluluk. Bu görevle Türk milleti olarak hayallerimizin gerçekleşmesinde katkım olduğunu bilmek hem kendi adıma hem de ülkemiz adına son derece onur ve gurur verici. Göreve hazırlık sürecimizde her türlü desteği sağladınız. Bizzat karantina sürecinde heyetinizle birlikte çok büyük incelik göstererek karantina testine kadar gelip ziyaret ettiniz. Maneviyeti çok güçlü bir milletin evladı olarak bu ziyaretiniz bana devletimizin verdiği desteği en üst düzeyde hissettirdi ve çok moral verdi. Nezaketiniz için size ve süreçte katkısı olan tüm kurumlarımıza emekleriniz ve destekleriniz için çok teşekkür ederim. Bu, yo bu yoğun manevi hazla birlikte çok iyiyim. Çok teşekkür ederim Sayın Bakanım. Sizlerle gurur duyuyoruz. Şu an sizinle Uluslararası Uzay İstasyonu'nda iletişim kuruyor olmak milletimiz adına büyük bir mutluluk vesilesi. Uzay çalışmaları bilimsel ve teknolojik ilerlemenin yanında uluslararası işbirliklerinin de öncüsü oluyor. Bu anlayışla Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde sürdürdüğümüz Milli Uzay Programımızın hedeflerine ulaşmada uluslararası işbirliğinin önemine her daim vurgu yapıyoruz. Uluslararası Uzay İstasyonu Uzayda barışçıl amaçlar taşıyan ve işbirliğini önceleyen, gözeten bir sembol aslında. Günlük çalışmalarınızda paylaşım ve işbirliği içerisinde olduğunuzu takip ediyoruz. Dün de bir yemek fotoğrafınıza şahit olmuş olduk. Eminim farklı ülkelerden astronotların bir arada olduğu çalışma ortamınız sizin için de heyecan verici bir tecrübedir. Bu vesileyle orada bulunan tüm astronotlara, kozmonotlara Türkiye'den selamlarımızı iletmenizi istiyoruz. Ay yıldızlı bayrağımızı bu uluslararası platformda gururla taşıdığınız için sizi bir kez daha milletimiz adına tebrik ediyorum. Çok teşekkür ederim Sayın Bakanım. Sizin de ifade ettiğiniz gibi ISS'de tam 25 yıldır insanlı uzay görevleri kesintisiz devam ediyor. Ama ilk defa bu kadar fazla sayıda ülkeden ve farklı milliyetten oluşmuş bir astronot grubu aynı anda istasyonda bulunuyor. Görev komutanımız daha önce NASA bünyesinde görev yapmış ve 5 kez uzaya çıkmış çok tecrübeli bir astronot Michael Lopez Alegria. Bunun yanında İtalya ve İsveç'ten iki arkadaşımla birlikte biz toplam 4 kişilik bir de Deney çalışmalarımızı ayrı ayrı yürütmekle birlikte birbirimizle sürekli iletişim halindeyiz ve koordinasyon içinde hareket ediyoruz. Çünkü deneylerimizi kullandığımız birçok altyapı var ve bunları paylaşımlı olarak kullanarak deneylerimizi ve araştırmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Ayrıca birbirimizi destekliyoruz. Özellikle dünyaya gönderme, göndermek üzere e, gerçekleştirdiğimiz bazı video ve fotoğraf çekimlerinde özellikle birlikte çalışıyoruz. Karşılıklı yardımlaşıyoruz. E, bunun haricinde ortak faaliyetlerimizden kaynaklanan farklı bir plan olmadığı takdirde yemeklerde bir araya gelebiliyoruz. Sizin de az önce bahsettiğiniz fotoğrafta olduğu gibi. E, ekip olarak Uluslararası Uzay İstasyonu'na ulaştığımızda bizi burada görev yapan Amerika Birleşik Devletleri Rusya, Danimarka ve Japonya'dan astronot arkadaşlarımız karşıladı kapıda. E, i̇stasyonun Rusya'ya ait bölümünde görevli üç tane kozmonot arkadaşımızla birlikte toplamda 11 kişiyiz şu anda Uluslararası Uzay istasyonunda. Bizim buraya gelişimizle birlikte tam yedi farklı ülke, 9 farklı milliyet şu anda Uluslararası Uzay istasyonunda temsil ediliyor. Bu da ISS tarihindeki en kalabalık uluslararası topluluk Sayın Bakanım. Orada 14 gün kalacaksınız ve evet. Göreve dair sorumluluklarınızın ne kadar yoğun olduğunu biliyorum. Elbette oradaki koşullar yeryüzündekinden çok farklı. Bu misyona çok uzun bir zaman boyunca çok kapsamlı eğitimlerle hazırlandınız. İnanıyorum ki hem yaşam boyu yüksek bir disiplinle sürdürdüğünüz pilotluk deneyimi hem de bu görev öncesi aldığınız eğitim çalışmalarınızı başarıyla icra etmenizi kolaylaştırıyordur. Sayın Bakanım, sizin de söylediğiniz gibi buraya gelmeden önce aldığımız eğitimler sayesinde burada bizi bekleyen kendine has ortam ve karşılaşacağımız zorluklar hakkında fikir sahibi olduk. dünyada aldığım bu eğitimler istasyondaki yaşam şekline alışmamda ve gündüz, günlük aktivitelerimi gerçekleştirebilmemde bana büyük kolaylık sağladı. Fakat elbette yer çekimsiz ortamı birebir deneyimlemek ve vücudunuz bu ortama uyum sağlarken bir yandan da bu ortamda göreviniz gereğince çalışmalar yürütmek ancak yaşayarak tümüyle anlaşılabilecek bir tecrübe. İstasyon dünyanın 400 kilometre üzerindeki yörüngesinde saatte yaklaşık 28 bin kilometre hızla tur atmaya devam ediyor. Bu da 24 saatlik bir periyotta her 90 dakikada bir dünyanın etrafında bir tur atarak günde 16 kez gün doğumu ve gün batımı yaşamaya vesile oluyor. Dolayısıyla. Gündoğumu ve batımına endeksli bir yaşam döngüsünü sürdürmemiz burada mümkün değil. Biz de suni bir şekilde ışıklandırma düzeniyle günlük faaliyetlerimiz ve uyku düzenimizi dünyadakine benzer bir şekilde 24 saatlik bir gün tanımı ve gece gündüz döngüsüne uygun olarak ayarlamaya çalışıyoruz. Uzay, istasyonun yapay olarak ayarlanan ışık düzeni bu planlı döngüye uygun olarak karanlık ve aydınlık bir ortam yaratacak şekilde gün boyunca değişiyor. Her sabah günlük faaliyetlerimin başlangıcından yaklaşık iki saat önce e, uyanıyorum. Kahvaltımı yapıp günlük planlama toplantısı başlamadan o gün içerisinde yapacağım bütün faaliyetleri ilişkin briefing içeriklerini ve günlük görev dosyalarını inceleyerek toplantıya hazırlık yapıyorum Sayın Bakanım. Günlük işlerime e, görev, kontrol merkezi ve planlama toplantısı yaparak başlıyorum. Ekiple birlikte toplu olarak. Bu toplantıda faaliyetlerimizin istasyondaki diğer faaliyetlerle koordine olabilmesi için e, tüm günü gözden geçiriyoruz hep birlikte kontrol merkezleriyle de birlikte. Toplantının hemen ardından direkt olarak her biri farklı uzunluk ve içerikle planlı görevlerimizin icrasına başlıyoruz. Günde 12 ile 15 farklı görev gerçekleştiriyoruz Sayın Bakanım. Bu görevlerin içerisinde ülkemizden buraya getirdiğimiz bilimsel deneyler başta olmak üzere dünya üzerinde belirlediğimiz gözlem noktalarının takibi ve istasyon içerisinde bana tanımlanmış sorumlulukların yerine getirilmesi gibi birçok görev var. Ayrıca sağlık testlerimizin bu sabah olduğu gibi tekrardan mesaj deneyimizle ilgili kan verme işlemini gerçekleştirdik. Bu sağlık testlerimizin gerçekleştirilmesi, tıbbi numunelerin alınması gibi e, gerçekten aşırı dikkat ve enerji isteyen yorucu görevler de var. Bunları yapmaktan da son derece keyif alıyorum. Türk bilim insanları adına gerçekleştirmem gereken daha birçok bilimsel deney ve çalışma var. Zamanımı çok iyi kullanıp planlı tüm faaliyetleri aylardır hazırlandığımız şekilde eksiksiz tamamlamayı hedefliyorum. Bu nedenle de günün sonundaki dinlenme zamanıma kadar bu planlı faaliyetler benim için aralıksız şekilde devam ediyor. Ee, Sayın Bakanım, müsaadenizle buradaki uyku düzenimi de anlatmak isterim. Uluslararası Uzay İstasyonu'nda uyku düzeni dünyadakine kıyasla biraz daha karmaşık, ee, içinde uyuduğumuz yatağın diyebileceğim uyku tulumu ee, çekimsiz ortamda beni taşıması için gereken bir yataktan ziyade sadece beni olduğum yerde sabit tutacak bir cebe karşılık geliyor. Gün sonunda uyumak için kendime ait uyku tulumu ISS'in Kibo modülünde iç duvarları sabitliyorum. Yoksa uykumdan istasyonun içinde havada süzülerek istasyonun farklı bir noktasında uyanabilirim. Benim uyku alanım az önce de söylediğim gibi Japonya'ya ait, Japonya Uzay Ajansı'na ait JAXA tarafından geliştirilmiş olan Kibo modülü. Ki uluslararası uzay istasyonunun boyut olarak da en büyük modülü. 7 tane renk var içerisinde. Gerçekimsiz ortama özgü önlemleri alarak ve bahsettiğim düzenleri kullanarak uyuyabiliyorum. Şu ana kadar bu konuda herhangi bir problem yaşamadım Sayın Bakanım. Harika. Bir kez daha kolaylıklar diliyorum. Milletimizin uzun yıllar hayalini kurduğu bu misyonu inşallah büyük bir başarıyla icra edeceksiniz. Malumunuz uzay bilimi aslında tarihte dünyaya öncülük ettiğimiz alanlardan biri. Fergani, Ali Kuşçu, Ulu Bey gibi astronomide çağlarına yön veren bilim insanları yetiştirmiş bir medeniyetin varisleriyiz bizler. Bugün de milli teknoloji hamlesiyle bilimde, teknolojide yeniden büyük bir yükselişe geçiyoruz. Türk bilim insanları ile birlikte gerçekleştirdiğiniz uzay bilim misyonu milli teknoloji hamlemiz için de inşallah bir milat olacak. Yerçekimsiz ortamda bilim insanlarımızın hazırladığı önemli deneyleri gerçekleştiriyorsunuz. Ve bu bilimsel çalışmalar Türkiye olarak bu alanda varlığımızı güçlendirecek. Bu deneylerin geldiği aşamayı da bize biraz anlatır mısınız? Sonuçlarını heyecanla bekliyoruz. Sayın Bakanım, Uluslararası Uzay İstasyonu'na bağlanır bağlanmaz öncelikle biyolojik ve biyoteknolojik deneylerimizin düzeneklerini hazırladık. İlk öncelikli görevimiz buydu. Bitki ve yosun örneklerimizi başlattık. Hali hazırda devam eden bu deneylerden sizlere kısaca bahsetmek isterim. Ee, i̇lk araştırmamız mikro yer çekimi ortamının bitkilerin büyüme, biçim ve genetiklerini nasıl etkilediğine yolmaşıyor. Ee, ayrıca CRISPR olarak kısalttığımız bir genetik düzenleme tekniği kullanarak genlerinde değişiklik yapılmış bitkilerin uzay ortamına adaptasyon yeteneklerini inceliyoruz. Bu araştırmadan elde edilen sonuçlar, Ekstrem ortamlarda adapte olabilen, daha dayanıklı bitkiler elde etmek için kullanılabilir. Ee, diğer deneyimizde ise doğal yaşam destek sistemlerinde yosunların kullanımını araştırıyoruz. Çünkü özellikle uzun süreli insanlı uzay görevlerinde dünyamızın kaynaklarından sürekli erişimimiz olmadan kendi kendine yetecek şekilde yaşayabilmek çok önemli. Şu an burada soluduğumuz hava sürekli olarak geri dönüşüm sistemleri yoluyla temizleniyor ve tekrar kullanıyoruz. Aynı şey su için de geçerli. Kullandığımız suyun çok büyük bir bölümü arıtılıp tekrar içme suyu haline getiriliyor. Bu sistemi kullanarak suyu defalarca geri dönüştürebiliyor ve yaşamımızın yaşamımızı sürdürmek için kullanmaya devam ediyoruz burada. Deneyimizde yosunların solunabilecek hava üretme amacıyla kullanılabilirliğini inceliyoruz. Burada elde edeceğimiz veriler gelecekte uzayda kullanılabilecek doğal çevresel kontrol sistemleri için yapılacak çalışmalara yön verecek inşallah. Buradaki görevim boyunca sırasıyla direk diğer deneylerimizi de gerçekleştireceğim. E, bu deneyleri başarıyla tamamlayıp topladığım tüm bilimsel verileri deneylerin hazırlık süreçlerini yürüten değerli bilim adamlarımıza teslim edeceğim dönüşte. Ve onlar da bu sonuçlar ışığında geri kalan değerlendirmelerini gerçekleştirecekler Sayın Bakanım. Bilim insanlarımızla yürüttüğünüz bu çalışmaların hepsi birbirinden önemli ve kıymetli. İnşallah Sonraki uzay misyonlarımız için de bu çalışmalar ilham kaynağı olacak. Türk bilim dünyasına ve küresel bilim literatürüne çok değerli katkılar sunacak. Bu misyonun bizim için elbette diğer çok kıymetli yanı şüphesiz Türk çocukları ve Türk gençleri için taşıdığı anlam. Biz onların hayallerinden asla vazgeçmemeleri. Mutlaka çok çalışarak kurdukları hayalleri gerçeğe dönüştürmenin çabası içinde olmalarını arzu ediyoruz. Türkiye, gençlerimizin ve çocuklarımızın parıltılı hayalleriyle yükselecek, inşallah geleceğe yürüyecek. Biz, bayrağında ay yıldızı taşıyan bir milletiz. İstiyoruz ki milletimizin evlatlarının hayalleri, hedefleri, ufukları hep en yüksekte olsun. Göklerin sınırlarını açsın, sonsuzluğa uzansın burada bizimle birlikte olan genç kardeşlerimize hayalleri sizinle birlikte gökyüzünün sınırlarını aşan, ufkun ötesine uzanan Türk gençleri ve Türk çocuklarına sizlerin de vereceği mesajları duymak isteriz. Sayın Bakanım ben Mersin'in e, Silifke ilçesinde bir dünyaya geldim. Bugün sahip olduğum tüm eğitim birikimi ve kazandığım kabiliyetleri devletime borçluyum. Devletime sunduğu imkanlarla jet pilot oldum. Gökyüzünde her uçuşumda milletime hizmet etmenin onurunu yaşadım. Ve şimdi yine devletimiz sayesinde insanlığın hayallerinin zirvesi sayılabilecek bir yerde gökyüzünün sınırlarının ötesinde uluslararası uzay istasyonunda milletime hizmet edebilmenin mutluluk ve gururunu yaşıyorum. Genç kardeşlerimize ve geleceğimizin teminatı olan çocuklarımıza şunu söylemek isterim. Bilimde ve teknolojide yeni bir çağın kapılarını aralıyoruz. Ülkemiz için, insanlık için hep birlikte daha yapacak çok işimiz var. Alper 7 dakika bağlantı kesileceği için ara veriyoruz. 7 dakika sonra tekrar seninle birlikteyiz. Merhaba Alper Bey. Ben öncelikle gerçekleştiriyor olduğunuz Türk astronot ve bilim misyonu çalışmalarınıza başarılar diliyorum. Kolaylıklar diliyorum. Bu gerçekleştiriyor olduğunuz çalışmalar sadece bugün için değil, geleceğimiz ve gelecek nesillerimiz için çok kıymetli. Tabii bu kapsamda bizi dinleyen Arkadaşlarımızın arasında bizim e, milli uzay projelerini gerçekleştiren arkadaşlarımız var. Bu sizin de iç, içinde yer aldığınız Türk Astronot ve Bilim Misyonu projemiz. E, gözlem uydumuzun olduğu İmece projemiz. E, haberleşme uydumuz 6A projemiz. Ve gelecekte inşallah büyük bir heyecanla gerçekleştiriyor olacağımız Ay projemiz, Ayap projemiz. Bu arkadaşlarımıza, sizi dinleyen bu arkadaşlarımıza da aktaracağınız bir mesaj olursa Uluslararası Uzay İstasyonu'ndan çok memnun oluruz. Teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım, bu şansı verdiğiniz için tekrar teşekkürler. Ee, milli Uzay Programımız Türkiye'nin uzay alanındaki daha önceki çalışmaları kapsamında edinilen bilgi birikimi ve deneyim üzerine inşa edildi. Ve bunları bir çatı altında topladı. Bu birikimin en önemli unsuru ise nitelikli insan kaynağımız oluşturuyor. Son derece de gurur duyuyoruz. Türkiye olarak RASAT, Göktürk 2 ve İmece uydularımızı milli imkanlarla üretmeyi başardık. Her zaman işler zordur. Ama bu projelerde kazanılan tecrübe sayesinde bugün ilk yerli haberleşme uydumuzu olan Türksat 6 Ayı kendi imkanlarımızla üretebiliyoruz. Türkiye'den beraberimizde getirdiğimiz Miyoka deneyimize ait elektronik kart, TÜBİTAK uzay teknikerleri ve mühendisleri tarafından hazırlanan, ilerleyen günlerde gerçekleştirilecek deneylerden çok önemli deneylerden bir tanesi. Türk mühendisleri tarafından geliştirilen ve ilk defa uzayda uygulanacak bir elektronik kart üretim teknolojisini test ediyor olacağız bu deneyin içerisinde. Biraz önce bahsettiğim gibi uydularımızın kartları tasarlanıp üretilirken edinilen tecrübeler sayesinde geliştirilen bu özgün tekniğin milli uzay programında yer alan uzay projelerine ve özellikle de ay araştırma projesine paha biçilmez katkılar sağlamasını umuyoruz. İlk ay araştırma projemizle dünyadan bugüne kadar hiç gitmediğimiz kadar uzağa giderek Ay'a ulaşacağız inşallah. Bu tecrübe de gelecek derin uzay görevlerinin yolunu açacak. Belki de bir sonraki görevimiz Mars'a gönderilecek bir uydu, asteroide inecek bir uzay aracı ya da Jüpiter'in uydularını inceleyecek bir sonda olabilir. Neden olmasın ki? Ne de olsa artık uydularımızda başarıyla çalışan kendi geliştirdiğimiz bir elektrikli itki sistemimiz var. Bu milli teknolojilerin geliştirilmesi için gecesine gündüzüne katarak Merak çalışan herkese buradan selam ve saygılarımı gönderiyorum. Ellerinize sağlık. Öncelikle temennilerim için inşallah diyelim. Sana ve görevine dair güzel haberler alıyoruz. Bu görevlere dair haberler almak bizi ve milletimize gurur veriyor. Milli Uzay Programımızın en önemli görevlerinden bir olan bu projede bugüne kadar başarıyla bu noktaya getirdik. Senin ve arkadaki büyük bir ekibin katkılarıyla. Bu vesileyle ben sana ve tüm ekibimize çok teşekkür ederim. Dört gözle dönmeni bekliyoruz. İnşallah en kısa sürede yüz yüze görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Çok sağ, sağ olun Sayın Başkanım. Tabii ben teşekkür ederim. Milli uzay programıyla devletimizin hedefleri araştırmak olmak, insanlığın <laughs> uzay görevlisi ve uzay ajansımız tarafından desteklenmesi ben ve tüm proje ekibimiz için büyük bir fırsat. Ülkemiz için ise çok büyük bir kazanım oldu bu sebeple de buradan bir kez daha şükranlarımı iletmek isterim. Ee, sizi ve ajansımızı saygıyla selamlıyorum Sayın Başkanım.